EMOcast ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü bölümü ben sunacağım. Yanımızda bağımsız Muğla Bey. <laughs> Emo kırk sekiz. Anlıyorum. Kariyerinizden bahsedebilir misin Emre Bey?
Benim kariyerim e, kreş okudum. Sonra anaokuluna geçtim. Şu anda da e, bıraktım okulunu anaokulunda. Öyle sanayide çalışıyorum.
Anlıyorum efendim. Muğla'daki gençler için neler düşünüyorsunuz?
Muğla'daki gençlerimiz için e, oyun oynasınlar diye Zytec Client diye bir şey var. Onu yapıyoruz.
Anlıyorum efendim. Muğla'nın neden size ihtiyacı var efendim?
Çünkü Muğla'nın benim gibi adaletli ve onurlu bir insana ihtiyacı var. Muğla'nın adalete ve onura ihtiyacı var.
Yani şu anki Muğla Başkanı'na onursuz mu diyorsunuz efendim?
Evet.
Hayda!
<laughs>
Lütfen cevaplar mısınız efendim?
Evet diyorum.
Anlıyorum efendim. Peki yollardaki kırıklar, asfalt çatlaması veya farklı yolların teker <laughs> tramvay hakkında düşünceleriniz var mı?
Çözeceğiz onu, onu çözeceğiz, onu çözeceğiz, onu çözeceğiz. Muğla'nın jeopolitik konumu nedeniyle tramvay yapılamaz.
Herhangi bir tramvay sistemi.
Mu- Muğla çünkü çok dağlık bir şehir. Menteşe dağlarını biliyorsanız eğer.
Jeopolitik.
Otobüs sistemlerine dokunacak mısınız efendim?
<laughs> Otobüs sistemleri gayet yeterli.
Neden bağımsız bir adaysanız?
Çünkü ben bağımlı değilim.
İzleyici sorularına bakalım şimdi efendim. <laughs> Aa, hangi takımlısınız efendim?
Ben Beşiktaşlıyım ama Fethiyesporluyum.
Anlıyorum efendim.
Bu arada portakallı soda içer misiniz?
İçe Abi içecekler hakkında ne düşünüyorsunuz?
E, İçerim. İçilebilir olsun. yedi yirmi dört Avşar içiyorum efendim. Şöyle görebiliyorsunuz efendim.
Başkan olduğumda, başkan olduğumda ilk icraatim şehirdeki tüm bakkallara, tüm benzinliklere, tüm tekel, A K D, L T T, şitilere avşar getirmek.
Böyle mükemmel bir tat yok efendim.
Herkes istediği yerden, istediği zaman, istediği vakitte, istediği durumda avşar içebilecek ve alabilecek. Hem de sadece bir nokta doksan dokuz lira.
Efendim o zaman eski vaatlere bakalım. Çayı ucuzlatacaktınız efendim.
Çay ucuz.
E, ne- Neresi ucuz?
on beş lira.
Tamam, bir buçuk lira yapıyorum hadi.
Efendim y- o vaadi vermiştiniz. Olmadı o vaatler.
Tamam hadi.
Başkan oldunuz.
Bir,
Yine olmadı vaatler.
bir liraya düşürürüz.
Boş vaat vermeyiniz. Ayıp ayıp oluyor efendim.
La düşürdüm lan adam, düşürdüm diyorum, düşürüyorum diyorum, düş düşürdüm diyorum abicim, duymuyor musun sen beni?
O kadar oy veriyoruz. Boş. Efendim hala on beş lira.
Al, abi nerede on beş lira?
Hatta siz başkan olduğunuzdan beri birkaç sene içerisinde Muğla'da çay fiyatları arttı.
<clears throat> Ya ne nerede artmış kardeşim?
Siz
Ben
Yazıklar
başkan oldunuz.
ben ben benim benim çocuğum gidiyor orada burada bir liraya kahve içiyor kardeşim.
olsun! Yazıklar olsun!
Siz yanlış yerde içiyorsunuz kahve, çayınızı kahvenizi.
Nasıl kardeşim burada bütün kahvelerde çay on beş lira. Ben bunu test ettim Söke'ye gelip.
Abi o zaman sen o işletmeyi bana söylüyorsun, ben gidiyorum o işletmeye ceza kesiyorum. on beş liraya çay may satılmaz lan.
Bütün işletmeler, bütün işletmeler yazıklar
Abi tüm hepsine ceza kesiyorum. Hepsinin Allah belasını versin.
Belediye başkanının olduğu, belediye başkanının oğlu olduğu için bir liraya içiyor. Görüyorsunuz. Adam kaydırma var.
Yazıklar <chuckles>
<laughs> Adam
Bundan sonra tüm Muğla Belediyesi vatandaşlarına, tüm Muğla'lara çay bir lira.
Trabzonlulara, e, İstanbullulara da bir
Kaynak yapıyor.
Kaynak.
lira. Trabzonlu olduğunuzu unuttum Enes Bey. Kusura, kusura bakmayın. <laughs>
<laughs> Trabzonlara kaç lira?
Bunu bunu Gmod'da
Onlara da bir lira.
Yazıklar olsun. Ben böyle bir şey
yapmamız lazım. Şş, burada çok önemli bir soru buluyorum.
Evet.
Evet.
Başkanımız hangi diş fırçasını kullanıyor? Ama ama ben bunu bunu sormak istemiyorum.
Ee, son zamanlarda evet, evet.
Ben bunu sormak istemiyorum. Bu çok bilinen bir soru.
Niye?
Çok sorulan bir soru.
Nasıl bilmiyorum.
Sen e, başkan efendim, siz hangi diş fırçası, e, diş macunu markasını kullanıyorsunuz?
Sensodyne kullanıyordum. Sonra bir zamanlar Sinyal kullandım.
Paradoks kullanmıyor. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. İstifa.
Sonra doğal bir tane var ya.
Doğal.
Doğal bir tane.
Doğal bir tane.
Doğal diş macunu mu var?
Osmanlı macunu kullanmadığınızdan emin misiniz efendim?
Oralara girmeyelim hocam.
Abi bana, bana da bana da sekreterim getirdi, ben bilmiyorum ama benim sekreterim.
<chuckles> Şey, diş macunu yazsan.
Hemen. Bence onu size yemeniz için getirdiler. Normal macunu bence de.
Ya ya sekreterimin işleri ya.
Ya, Osmanlı macunu yani. Efendim, o zaman bir soru daha soruyorum.
Sekreterimin işleri. Sor.
Osmanlı macunu hiç hayatınızda yediniz mi efendim?
E, yedim, çok güzeldir tadı, siz de yiyin. Osmanlı macununu bir liraya düşürüyorum.
Osmanlı macunun üstüne ne sürülür efendim?
Osmanlı macunun üstüne ne sürülür? Kim ne sürerse sürsün, ben Osmanlı macunu ne sürülürse sürülsün ben Osmanlı macununu çok severim.
Osmanlı macunun üstüne ne sürülür efendim? Bak bilmiyor efendim.
Trabzonlara kaç yaparsınız?
Bilmiyor efendim. Limon sürülür. Her Osmanlı macunun üstüne limon sürülür.
Tamam, ben limon
Yazıklar olsun.
Bilmiyor.
ben zaten sana limon
Yalan söylüyor.
İstifa.
ben sana limon dedim kardeşim, sen duymadıysan senin sordum, ben sana limon dedim. Demedim mi abi?
De, de, kayıtlı, kayıtlara yeniden bakmak istiyoruz efendim.
Yalansam doğru duyun abi, ben limon dedim. Kayıt mı? Abi limon dedim lan, limon dedim.
Kayıtlara yeniden bakmak istiyoruz.
Limon demedi.
Limon dedim.
Ka-
Aa.
Limon demedi.
Vicdansızlar.
Kayıtlara yeniden bakmak istiyoruz.
Başkanının icraatini görmüyor.
Bu arada portakallı soda çok güzelmiş.
Evet, ayran da çok güzel bu arada.
Enerji içecekleri hakkında neler düşünüyorsunuz?
Hı, enerji içecekleri hakkında. Bence enerji içeceği içilmemeli. Onun yerine Muğla'mızın güzel gazozu koca Muğla gazozu içilmeli.
O gazozun içinde neler var efendim?
Şişesi burada. Ne yazıyor? Su, şeker, karbondioksit, frambuaz aroması, asitik, asitlik düzenleyici, bal, koruyucu, antioksidan, C vitamini varmış içinde.
Efendim, o kelimelerin arasında sizin bile okuyamadığınız bazı kimyasallar vardı.
Antioksid, antioksidan, antioksidan.
Güvenli olduğunu düşünüyor musunuz?
Bak okuyabiliyorum kardeşim. Sen benim şeyime, diksiyonuma laf mı ediyorsun?
Peki güvenli mi efendim?
Ben güvenli çünkü iki şişe içtim.
Hayır.
Ben iki şişe içtim.
Ben güvenli.
Ben güvenli.
Ben güven... <laughs> Ayran boğazımda kaldı.
<laughs> Başkanı
<laughs>
Başkan ölüyor.
suikast. Başkanı suikast.
Ölüyorum.
Aday ölüyor.
Zehirlen. Yanan yerleri neler yapacaksınız efendim?
Yanan yerleri arkadaş, o- otel dışında e, belki ben oraya mesire alanları ve yeşilleş, yeşillendirme yapabilirim.
Otel dışında.
Evet.
Evet, yapacağım bunu.
Hmm. Başka sorum yok efendim.
E, orada var ya bir sürü, görüyorum ben burada okuyorum.
Önemli olanları ve beni etkileyen ol- soruları ben teker teker sordum efendim.
Oo, seni etkileyen soruysa arkadaşım sen burada ne
Sorana da yazıklar
<laughs>
arıyorsun? Seni etkileyen soruysa ne arıyorsun sen burada?
Sorana da yazıklar olsun.
Soran da Allah seni ne yapmasın çocuk, sen sen o
Ben niye buradayım?
onursuz belediye başkanının e, e, şeyisin değil mi? Onursun sen. Olsun sen.
Hayır efendim.
<clears throat>
Ben buraya konuk olarak çekildim. Sorularımı sordum ve devamını Garbi Klein arkadaşımıza i- veriyorum.
Tamamdır.
Karşı belediye, karşı belediyeden gelmiş.
Suikast için geldim. Emre birazdan gidecek.
Aynen.
Ne diyorsun sen? Demek ki o yüzden ayran içerken öksürmeye başladım senin.
Efendim, son olarak e, gerçekte Muğla Akyaka otobüs seferleri öğrencilere bir lira.
Evet.
Ben bunu i- kendi icraatimmiş gibi lanse edeceğim. Sen de bu va- zaten var diyeceksin diye bir not yazmışsınız efendim.
Sen orayı okumasana, üst tarafa geç sen. Sen üst tarafa geç.
Görülebildiğine göre.
Sen üst tarafa geç bakayım sen.
<laughs> Hmm. Seslenebilir miyim buradan Muğla halkına?
Evet.
Bu konuşmaların <laughs> hepsi hemen silindi efendim. Bu arada kayıtları var.
Nereye kaydı var orada mesajın kendisi öyle.
E, kayıtları var. Kayıtları var.
Mesajın kendisi öyle. Sen baksana oraya.
Kopyala, kopyalandı, kopyalandı.
On, onlar onursuz Muğla Belediye Başkanı'nın oyunları, sırf ben Muğla Belediye Başkanı olmayayım diye bana karşı oynadığı oyunlar.
Öncelikle Muğla halkına şöyle diyorum. Hepsi bu konuşmanın tamamı bu bu konuşmanın tamamının e, skriptlenmiştir efendim. Önceden bütün cevaplar ve sorular sorulmuştur ve önceden belirlenmiştir.
Hmm.
Bu tamamen bir e, yanıltmadır. Sayın Mulka, Mul, Muğla hakkı konuşamadım.
Daha konuşamıyorsun
Mulka, Mulka.
Sayın Mu <laughs> Muğla haklı, halkı bu yalanlara inanmayınız.
bile. Tamam kardeşim.
Seçmeyiniz.
Tamam kardeşim. Peki Garbi Klein Bey, siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz efendim?
Ben sorana yazıklar olsun demek istiyorum.
Ben de aynı şekilde.
Ben böyle bir şey görmedim.
Başkanımızın ilk icraatı ne olacak efendim?
İlk icraatım koltuğa oturmadan önce, daha belediye binasına girmeden önce seçildiğim gün Zytek Client diye bir şey yapacağım. Yaptıracağım. Gençlerimiz oyun oynasın.
Yaptıracaksınız.
Ney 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 ney?
Kime yap? Kimlere yaptıracaksınız efendim?
Ee, bu projeyi kim yapıyor?
Kimler üstleniyor?
Bizim Muğlalı hemşerilerimiz, e, üstün yazılımcılarımız var. Onlara yaptıracağız.
Peki bu client ne yapacak efendim?
Oyun oynayacak.
Evet de hangi oyun efendim? Ne etki yapacak?
İstediğin her oyunu oynayabileceğin içinde.
O kadar da değil yani. O, oraya gitme.
Olacak kardeşim.
<laughs> O kadar da değil.
Olacak kardeşim. Nasıl o kadar da olacak? Yapacağız biz.
Başkanımız nereli efendim?
Fethiye'liyim efendim.
Yalan.
Efendim,
Yalan.
<laughs>
en büyük soruyu soruyorum. Su problemini nasıl sö- çözeceksiniz?
Şimdi ortada bir problem var. Ben nasıl bir çözüm buldum?
Evet.
Direkt problemin kendisini ortadan kaldırarak.
Evet.
Yani artık vatandaşımız su içmeyecek. <clears throat> Ha.
Akan suları durdurdu.
Hmm.
Yazıklar olsun.
Ama neden? Biz su krizini gördük. Su krizi var. Biz de bunun için suları ne yapacağız? İçme suyunu getireceğiz direkt. İthal edeceğiz. Bir süre böyle olacak. Düzelene kadar.
Efe- e- efe- efendim o zaman ekonomi ne olacak?
E, ekonomi o, o, onu a, onu onu Cumhurba onu Cumhurbaşkanının işi, benim işim değil.
Ne- nereden çıkacak bu para? Bu para nereden çıkacak? <laughs> Bu para nereden çıkacak efendim? <laughs>
Ya senin ne işin? Senin
Abi
Efendim o paralar
ne işin?
aa, onun onun vergisini ben mi koyuyorum arkadaş?
teker teker insanların cebinden çıkacak.
Tamam o zaman hadi suyu kesmedim hadi.
Evet.
Hadi suyu kesmedim hadi.
Evet.
Evet.
Hadi kesmedim hadi için hadi.
Evet.
Ha su problemini nasıl çözeceğim?
<chuckles>
Ee, ben su yapacağım size.
Su yok efendim.
Ben <clears throat> ben su yapacağım size.
Problem o. Su nasıl yapacaksınız efendim?
Yapacağım ben. Abi
İnsanların böbreklerini alacağım direkt.
abi iki tane oksijen bir tane hidrojeni birleştirince su oluyor işte, onu yapacağım ben de. Mutfağımda ayarladım ben onu.
Evet de saf su yaparsanız sıkıntı çıkmaz mı? Mineraller ya olması lazım içinde yoksa o- onlar nereden gelecek?
Katarız onu. Onu kat, mutfak bol. Dolap boş değil bizim.
Onları onlar nereden gelecek?
Dolap boş değil kardeşim. Kardeşim dolap boş değil diyorum, sen anlamıyor musun?
Bunlar hepsi hepsi halkın cebinden çıkacak. Hepsi halkın cebinden çıkacak.
Evet, halkın cebinden çıkacak ve halka su içireceğim. Hem de bedava.
E, halkın cebinden çıkıyorsa nasıl bedava oluyor?
Suyun yapımında, suyun yapımı.
Kendine göre bedava.
<chuckles> Efendim, geçen oğlunuz eee, Ankara'da çok sıkıntılı yerlerde görüldü. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
O benim oğlum değil artık. O artık benim oğlum değil.
Efendim on bin liraya yakın para harcamış.
Üve, ü- üvey oğlum o benim.
Onu kim doğurdu?
<chuckles> Büyük soruyu soruyoruz.
Onu kim doğurdu?
Onu kim doğurdu? Onu...
O kimden çıktı ben de bilmiyorum. O benim çocuğum değil.
Yazıklar olsun, başkan doğurmuş.
O benim o benim çocuğum. <laughs>
Çok önemli bir soru soracağım. Sizin YouTube kanalınıza üç ayda bir video attığınız doğru mu?
Doğru.
Hayır.
Daha kendine internet alamıyor. Nasıl başkan olacak?
<chuckles>
<laughs>
Peki neden daha sık video atmıyorsunuz efendim?
Çünkü Muğla için uğraşıyorum. Ay, duygulandım.
Yani Muğla halkına siz vid- günde bir video veya haftada bir video layık görmüyorsunuz.
Muğla'nın video dışında bir sürü sorunları var. Onları çözmekle meşgul idim.
Daha başkan bile olmadı. Nasıl sorun çözüyor?
Çözdüğünüz sorunlardan bazılarını söyler misiniz?
Mesela öğrencilerimiz artık istedikleri zaman istedikleri yerden otobüse bir liraya binip Akyaka'ya gidebiliyorlar efendim öğrencilerimiz. Bu büyük bir sorundu.
Peki Akyaka'ya gitmek istemeyen,
Akyaka'ya gitmek istemeyen de e, e, o bilmiyorum. Onu düşünmedim. Öyle bir sorunumuz yok çünkü. Muğla insanı fakir fukaralar yok bizim şehrimizde. O yüzden yani fiyatlar da çok koymuyor kimseye.
yani arttırabildiğimiz kadar arttıracağız diyorsunuz efendim.
Demiyoruz. Biz fiyatlarımızı Biz fiyatlarımızı vatandaşın gelirine uygun bir şekilde düzenliyoruz efendim.
Bunu mu duydum ben şimdi? E siz şimdi
Siz beni çok yanlış anladınız.
efendim siz orada fakir yok dediniz. Fe- Peki fakir Muğla halkı buna alınmayacak mı?
Fakir yok. Fakir varsa göster bir tane.
Ya, siz bunun hakkında neler düşünüyorsunuz?
Hadi getir yardım edeceğim. Neyin hakkında?
Muğla halkının fakirliği hakkında.
Muğla halkı fakir değildir. La otobüs seferini görüyorum adam.
Anlıyorum efendim.
Milas'tan biniyor ta Fethiye'nin orada iniyor abi. Fethiye'den de geri Milas'a dönüyor. Bir günde, bir gün içerisinde yapıyor bunları. Muğla'nın bir ucundan bir ucuna gidiyor adam.
Hmm.
Bu adam fakir olmayacak da ne pardon zengin olmayacak da ne olacak?
Bu çok kritik bir soru. Çok önemli bir cevap bekliyorum bundan.
Evet sorun efendim, bekliyorum.
Sorunuz.
Milletvekili olarak kimi alacaksınız?
Kimseyi. Çünkü ben bağımsız bir adayım.
Bağımsız ve solo çalışan bir adayım.
Aa, aa, ol- oluyor mu öyle?
Milletvekilim ben olacağım. Oluyor tabii ki de, neden olmasın? Musa Bey'e sorun. Musa Bey hoş geldiniz. Musa Bey yardımcım da olmayacak.
Yardımcının bile olmayacak.
Yardım... Ben kendi kendime
Mikrofon kapattım
Musa Bey,
yardım ederim.
sanıyorum.
Ben kendi kendime yardım ederim.
çok önemli sorumuz var.
E, buyurun Meto Bey sorun. Musa Bey küfretti. Onu atalım burada.
Videodayız.
Musa Bey küfretti.
Yapıyorum.
Musa Bey bir daha küfrettiğinizi Musa Bey bir daha küfrettiğinizi duymak istemiyorum.
At.
Bursaspor milletvekiliymiş. Yani rakip belediyemiz. Siz
Musa, portakallı soda içer misin?
cesaret bile edemiyor benimle sesli konuşmaya.
Evet, fark edebiliyoruz.
Neden biliyor musun? Çünkü ben güçlü ve onurlu bir başkanım. Benle konuşmaya yüz edemiyor, yazıyor, görüyor musun?
Sen kimsin?
Evet, evet. Yürü, yürü be Emre Başkan.
Sen kimsin?
İşte ben onurluyum.
Hayırdır? Ben sana karşıyım şu an, dur.
Milletvekillerine Porsche alınmıyor mu? Milletin parasını ne yapıyorsunuz? Peki.
Hayır, iki tarafta da Porsche yok.
<clears throat>
Öyle bir sıkıntımız var.
Ben az ne dedim Meto Bey, bir daha söyler misiniz?
Evet.
Ya da ben söyleyeyim, unuttuysan. Milletvekilim yok. Yani ben kime Porsche almışım Musa Bey? Burada kanıtlayabilir misiniz bize?
Evet. Evet efendim.
Musa Bey, ben az önce milletvekilim yok dedim.
Musa Bey, efendim, çok önemli bir sorumuz var.
Kendinize Muğla'da yaşayan vatandaşlarımıza gidin sorun. Benim altımda Porsche gördüler.
Musa Bey, çok önemli bir soru soracağım. Çok önemli bir soru soracağım. Ciddi bir şekilde cevap veriniz. Muğla'nın ekonomik durumu hakkında neler diyebilirsiniz? Efendim, sosyal davranışlar hakkında bir şey demedim. Ekonomik durumu iyi mi kötü mü?
Pahalı diyor. Pahalı diyor abi. Nasıl pahalı? Ne pahalı? Ne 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 bir dakika, ne ne anlamamış, ne anlamamış bana söylesin.
Pahalı diyor. Pahalı diyor. Fakir varmış. Ze-
Ne abi, adam ne anlamamış onu söyleyin.
Adam haklı. Adam haklı.
Adam ne anlamamış? Neyi anlamadın kardeşim?
Mu- Musa Bey, çay fiyatını söyler misiniz?
Muğla'nın <clears throat> çay fiyatı bir lira değil mi kardeşim çay?
Çay fiyatını söyleyin.
Çay bir lira değil mi kardeşim?
Çay fiyatı ne?
Turistten kazanıyoruz biz parayı.
Turistlere ayrıcalık yok. Yazıklar olsun.
Dur adam bak, adam konuşuyor.
Yazıklar olsun belediye.
Muğla'da altın rezervi yok. Maalesef. Adam haklı abi. Altın rezervi yok Muğla'da. Var mı? Biliyor musunuz mu? Varsa gidelim çıkartalım ya.
İşte yapmıyorsunuz.
Nasıl yapmıyoruz? <laughs> Olmayan altını nasıl yapacağız?
Su yapıyordun. Su atomu yapıyordun.
Abi iki tane oksijen, bir tane hidrojen getir yan yana.
Atom birleştirerek su yapıyordun daha demin.
Ne oldu? Su olmadı mı kardeşim? Mineralle benim dolapta var, buzlukta duruyor iki yıldır. Oradan çıkarır yaparım amına koyayım. Turistle
Çaya şeker at. Çaya şeker at.
attım.
Karıştır.
Karıştırdım.
Şeker gözüküyor mu?
Gözükmüyor.
He, o zaman şekere de inanmayacaksın.
Aa, peki sen su içiyor musun?
Evet.
Suyun arkasında yazan içindekilerin hepsine inanıyor musun?
Hayır.
Tamam. O zaman suya da inanmayacağım. <laughs>
İnternet görebiliyor musunuz efendim?
Görebiliyorum, var mı diyeceğim. <laughs> İnternet göklerdedir.
Bu
İnternet göklerdedir.
<laughs> buradan Musa Bey'e, buradan Musa Bey'e bırakıyorum.
Çay fiyatları hakkındaki düşünceniz. Çay fiyatları ucuz değil mi arkadaşım? Sen gidip çay içemiyor musun? Çay bir lira değil mi? Ben çayı bir lira yapmadım mı? Ben çayı bir lira yapmadım mı?
Ben çayı bir lira yapmadım mı? Heh, adam fiyatları güzel diyor. Bak insan dediğin çalışacak. O parayı kazanacak. Sonra da gidecek Muğla Belediyesi'nden istediği zaman çayını içecek. Belediyeye gelip çay için oğlum. Bu adam evet haber kanalı satıldı. Haber ka- Türkiye'nin haber kanalı satıldı. Hem de kime satıldı biliyor musunuz? Araplara satıldı.
Kime?
Neden satıldı? Muğla'mızın, güzel Muğla'mızın başkanı ben yani kötülemek için.
Efendim, şu an aldığım bilgilere göre Muğla işsizlik oranı yüzde yirmiye kadar ulaşmış. Peki siz şimdi dediniz iş bul, çalış, iş bulamayan, hadi eli kolu tutmayan insanlar ne yapacak?
Evet. Hı hı. Eli kolu tutmayan insanlara biz gerekli desteği yapıyoruz.
Görmeyen insan.
Görmeyen insanlara gerekli desteği yapıyoruz. Musa Bey, bunda yalanlar varsa kanıtları gösterin Musa Bey.
Musa Bey, Musa Bey lütfen kötü bir şey atmayınız, şu anda videodayız efendim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Muğlalı bir vatandaş geliyor efendim.
Kim geliyor lan?
Muğlalı bir vatandaş. Eli kolu bir vatandaş.
Ne, ne yaşamasın mı?
Ha, eli ne demek eli kolu tutmayan ölsün Musa Bey? Biz öyle mi yapıyoruz?
Eli
Musa Bey. Biz öyle mi yapıyoruz Musa Bey?
Musa Bey çok çok ayıp.
Ya abi bunlar yüzünden işte bak belediyemizin adı kötüye çıkıyor. Evet biz onları sarayda yaşatmıyoruz.
Bunları susturamıyorsan istifa et.
Biz sarayda yaşatmıyor muyuz arkadaş? Biz saraylarda yaşatmıyor muyuz?
Şöyle bir fotoğraf elimize düştü efendim.
Evet bu fotoğraf montajdır.
Efendim, Muğla'da iki bin yirmi beş yılı kiralık konut fiyatları yüksek fiyatlı daireler on üç bin lirayla başlıyor. Kira.
on üç bin lira kira nerede varmış?
Bu, bu ay.
Ben bile kendi evime beş bin lira kira veriyorum. on artı bire.
Efendim, siz adaysınız. Efendim, kolu tutmayan nasıl ağaç yapsın?
Kolu tutmayan kardeşlerimiz, gözü görmeyen kardeşlerimiz gelsin benim evimde yaşasınlar.
<laughs> Sus.
on tane odam var. Hadi buna diyeceğiniz var mı?
Vergileri sarayda harcıyorsunuz.
Saray,
Vergileri sarayda
Sen
saray, sarayın bana açık
harcıyorsunuz.
sen eve
adresi, sarayın açık adresini bana yazıyorsun hem de şu an. Sarayımın açık adresi. Yaz bakayım.
sen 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 evine sen
Musa Bey.
Musa Bey bizim,
evine herkesi alacak mısın? Herkesi alacaksan başkanlıktan istifa et. Bütün milleti alacaksan istifa et.
ben bütün milleti demedim.
Böyle gitmez.
Ben engelli vatandaşımıza destek olacağım dedim.
Efendim.
Evimi onlara açacağım dedim.
Sen şehrin yüzde doksan dokuzu öyle.
yüzde doksan dokuzu mu öyle?
Kaç, kaçtı Mete? Kaçtı engelli oranı?
Yüzde yirmi gibi bir şey.
Yüzde yirmisi engelli. Bu Muğla kaç nüfusa?
O zaman o yüzde yirmi için, yüzde yirmi için ev yapacağım. Var mı diyeceğiniz?
Kendiniz mi yapacaksınız?
Ben yapacağım.
Nasıl yetişeceksiniz?
Bizzat. Bizzat ben yetişeceğim.
Nereden çıkacak bu para? Efendim.
Bütün gün boyunca o tuğlaları sıvazlamanızı izleyeceğim.
Yapacağım.
Efendim.
Göreceksiniz.
Son, son gelen haberlere göre çok önemli şeyler geldi. Çok önemli bilgiler geldi.
Çişim geldi, evet doğrudur.
Hayır o değil.
Ha evet diğeri.
Son gelen haberler. Muğla'da Devlet Sarayı altı yüz kırk milyon beş yüz bin Türk harcanmış saray yapmak için.
Allah!
Ki bu sadece yapmak için.
Hmm.
Sizin sarayınız bu. Buna ne diyeceksiniz?
Cumhurbaşkanı bana uygun gördü. Ben istemedim.
Yalnız benim harbi çişim geldi, ben geliyorum ya.
Sen yazıya bak. Sorgulama. Fotoğrafları sorgulama. Yazıya bak. Anlay- anlıyorum efendim.
Ben böyle bir şey görmedim. Adam bana çişim geldi yazdı lan. Adam bana çişim geldi yazdı.
Başkan, başkanımız böyle yazıyor. Böyle yazılar yazıyor.
Yazıklar olsun.
Ne demek efendim? Ne demek? Arapça ne demek?
Bir saniye. Emre nereye gitti?